Sayın Kılıçdaroğlu, ben Kur'an'la büyüdüm. Kur'an'la yaşıyorum. Onu sen kendine söyle. Kendi şahsında Kur'an'ın yerinin ne olduğu malum. Beyefendi nereden buraya geldi? Hani ben dedim ya, Diyanet İşleri Başkanlığı Kürtçe Kur'an meali yayınladı dedim ya. Bundan beyefendi rahatsız olmuş. Bu bir istismar mı? Biz ülkemizde her dilde inşallah Diyanet İşleri Başkanlığımız, biraz sonra anlatacağım. Bu da Kürtçe Kur'an meali. Bunu da niye söylüyorum? Malum terörün beslediği siyasi parti ne diyor? Maalesef çok ilginç. Diyanet işlerini kapatacağız diyor. Ya bunlar maalesef cami duvarına pislemeye başladılar. İstismarsa istismarını yapıyorlar. Her türlü yol bunlarda var. Ve birisi ana muhalefet diyor ki İmam Hatipleri kapatacağım. Dün Kayseri'de diyor ki hayır ben öyle demedim. Ya bütün kayıtlarda mevcut. Ne dedin? 1 artı 8 artı 4. Şimdi bir cumhurbaşkanı olarak bana yanlışları düzeltmek düşer. Bir defa o yetkiyi sen nereden alıyorsun? Milletin verdiği yetkiyle bu parlamentodan 12 yıllık zorunlu eğitim geçti. Ve İmam Hatiplerin, meslek liselerin önündeki engeller kaldırıldı. O barajlar kaldırıldı. O haksızlıklar giderildi. Siz orta kısmı kapattınız ve İmam Hatiplerin sayısı, öğrenci sayısı 60 bine düşmüştü. Şimdi 1 milyona çıkınca rahatsız oldular.